Tarikat liderini öldürmüşüz arada. Ayı yanıyor gibime geldi ama.
Take a fucking boo! I see you!
Oğlum bir rahat durun ya.
Sweet shot!
Ayıya bak.
Shit! Peggies are close!
Dur bari toplayayım. Şimdi abi indirince bana sen haber ver. Biz ona bakalım. Ben de buraları gezeyim. Sen onu halledene kadar. Kolay programaya çabuk iniyor. Windows olana basacaksın.
Fucking child's play.
Çocuk bana oyun karanlık oldu diyor da ben bembeyaz görüyorum şu anda. Hiç akşam olduğunu anlamadım bile. Hakan abi.
Badass bear, yo. Just gotta keep showing.
Oğlum burada da mı gözüküyor aynı görev? İndirince haber ver ha. Şu patlanacak yermiş. Bunları bulması zor oluyor sonradan ya. Geçerken patlatayım.
Over there! See him? Changing spots. Get ready. It's slaughtering time.
Abi onun adı o değil ki ya. O zıkkım zıkkım. Ben ona zıkkım diyorum. Lan motor ezecek şimdi bizi. O oyunda öyle bir efekt de var diye hatırlıyorum.
Making a move. And away!
They keep trying. I keep shooting them down.
Hope the cult didn't stay
I see something. Yep.
Wish I could get the damn door unlocked.
Arkadakini vurdum ya.
Cult can take their god and stick 'em where the sun don't shine.
Bak gene denk gelmedi.
They're all gone now. The rest of them.
Ben vuramıyorum. Sonunda.
Haven't heard this kind of noise since Nam.
There's fucking rock.
Name's Wendell. Wendell Redland. But most folk call me Red. Wouldn't typically bother a stranger about this, but old Dutch speaks so highly of you.
Genççe bir takım yaşlı olan seni oldukça methetti yani konuştuğunu bile anlamadım.
So, there was a group of us from here served in Vietnam.
Aleykümselam Ömer. Tamam abi. Burada birlikte Vietnam iş yapıyor.
Things we seen in that jungle.
Bir grup vardı ormanda gördüğümüz şeyler ülkemizde böyle bir şey olur diye bir anlaşma yaptık.
We made a pact that if something like that were ever to happen in our country, we'd be ready.
Hazır olacaktık.
Put together quite a collection.
Adamın suratına bakak da bari. Epeyce bir tahsilat topla.
Guns, ammo, gear.
Silahlar, mermi, teçhizat. Bizler ona mezara kadar dayanabilmemizi garanti edecek veresiye özgürlük sermayesi diyoruz.
Called it our Freedom Fund on account it was gonna make sure we stayed that way until the grave. That was a long time ago.
Ama o zaman önce de artık hala nefes alan tek
Now the only one left still breathing is me.
kişi benim.
The gear's locked up safe and sound, but we split the code amongst ourselves.
Teçhizatlar sapasağlam kilitli şekilde aramıza böldük.
Etched each number on the back of our lighters.
Her bir çakmağımızın arkasındaki numara kazındı.
I'd take care of this myself if I were ten years younger, but now, hell, I'd just get myself killed for no good reason.
Evet, on yaş daha genç olsam bununla kendim ilgilenirdim. Ama şimdi kendime iyi bir sebep olmadan öldürtürüm.
I need your help finding those lighters.
Bu çakmakları bulmak için yardımına ihtiyacım var.
Bring 'em to me, and I'll let you take your pick from our stash.
Onları bana getir. Ben de sana zulamızdan şey vereyim.
I'll be goddamned if I'm gonna let this fucking cult burn my country to the ground.
Bu bir tarikatın ülkeme yakıp kül etmesine izin verirsem Allah belamı versin demiş.
Well, I'll be damned.
Allah belamı versin. Neyse.
Seems you already found some.
Belamı verecek. Zaten birkaçını şey yapabilirsin.
Find the rest so we can open the lock.
Geri kalanını bul ki kilidi açabilelim.
Old Red wouldn't give up this place without a fight.
Taşıdıkları yük adlı görev geldi. Şimdi şu tarafa mı gitsem bu tarafa mı gitsem? Bence bu tarafa gideyim. Şunları da alıp geleyim.
It's just that he ain't got much fight left in him.
Adanın kenarı tam olsun. Burada toplanacak bir şey var mı? Şöyle hızlıca bir bakalım.
Those cult bastards are out there shooting at Booze.
Vietnam çakmağı. Aa, ben bu çakmaklardan bir tanesini topladım.
Deputy hasn't discovered him. John will get that confession one way or another.
Düşman varmış lan, yeni fark ettim.
So sick!
Geç kaldım. Kesin fırça yiyeceğim. Yo, fırçalamayacağım.
If I wasn't afraid of getting shot by the cult, go steal Big Mike's sweet ride and drive the hell out of here.
Tarikatın beni vurmasından korkmasam o güzel makinesini açar buradan defolur giderdim.
He hid it somewhere at his grain silo over there.
Şuradaki tarlam varın orada bir yere asılı mı saklı mı bir şey dedi ama
Fucking child's play.
ne taraftaymış? yüz elli metre. Gideyim bakayım ya, yakınmış. Bakalım buranın sırrını çözebilecek miyiz?
Changing position.
We can't find the entrance to that secret stash. We should just.
Bogey spotted.
Kalkma ya, yat yere. Aferin. Şu tarafta biri daha vardı ama. İnek var la burada. Ayı gidiyor bak. Ayıyı saldım üstlerine. Aa, bir ayı daha var orada. Cheeseburger. Ye oğlum onu. Isır. Hadi bakalım. Dışarıda tarikat ile savaşanlara. Ahbaplar benden her şeyimi aldı. Çiftliğimi, karımı elimden... Aman elimde kalanları buraya sakladım. Sığınağa ve garaja gizli bir giriş var. Bu büyükler bedellerini ödetmek için içeridekileri kullan. Koca Mike. Taba basılı tutup görevi alıyorum. Abi espri yapayım mı? Olabilir. Bir dakika, on bir altı. Bunlardan hala bulamamışım. O otlardan buldukça onların sayısını fullleyeceğim. Şu üç tane olandan bir iki tane bulsaydım gerisi gelirdi. Haritada on altı metre. Oraya gir demiş.
Watch my back.
Ha, böyle giremezsin işte. Hes- P U B G hesabımı biri çalmıştı. Ben de doğrulama ekledim. Şu an doğrulama kodu geldi. Şunu patlatabiliyoruz. Ambarları yok etmek görev. Şimdi hesabıma girmeye çalış gireyim. Abi bir kere yapayım. Yap yap. Kim vurdu lan benim ayımı?
Ben bu görevi de hatırlamıyorum ya. Buranın deliği nerede? Şöyle bir şey diyeyim.